Ben Kemal, geliyorum.
Hayır bebeğim. Yavaşlattım seni ki.
Gelme lan gelme!
Yavaşlattım. Şöyle şu Q'yu bir bakayım. Dur la bir Q'ye ha. Hop. Güle güle. Yani bak ben şu anda buna var ya kule altı bile çekerim ha.
Bu nedir ya? Benim hasta annem var.
Bu Yasuo bir dur bakayım aslan parçası yerinde.
Kara köpek seni.
Kabak tadı vermeye başladı.
Baba. Tamam hasar yemedim, güzel.
Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye?
Kral geliyorum.
Sen gelme ulan ayı.
Beni düşünme, beni düşünme, beni düşünme. Dur lan, dur. Dur yanında. Dur yerinde. Hop. Selam canlar, ben Bye People. Bugün midde Nasus oynuyorum. Karşımda Yasuo var.
Anladın mı lan?
Adamın niçki Fatih Portakal. Yasuo! Senin suyunu sıkacağım.
Çok mu komik lan?
Dur lan, yazamadık. Sıkacağım oğlum. Suyunu içeceğim. Sabah kahvaltıda.
Ne konuşur be solucan s**ni?
Neyse tamam, fazla şey yapmayak. Bok çıkartmayak. Kurbağaları kurbağaları cinkiri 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 cink. Tamam la vurma da şerefsiz, burada dans ediyoruz. Şimdi girdiğim ürünü hemen ekrana koyuyorum. Eğer isterseniz
Komik mi lan bu? Şu anda kendini çok mu komik zannediyor lan?
oradan alıp oynayabilirsiniz. Çünkü Nasus bu ürünlerle oldukça güçlü oluyor. Can çalması olsun işte atıyorum ya, her şeyiyle çok farklı bir hero oluyor yani, yavaş olmuyor. Aktif oluyor oyun içerisinde genelde. Hemen şöyle şunu da alalım bir. Güzel. iki milyon aldık. İkisini de stack'le kestik. Büyük ihtimalle şunu da kesebilir miyiz? Keseriz garanti. Allah canını almıyor kule. İyi alamadı. Ben aldım güzel. Hop onu da yemedim. Şunu da alayım bir. Hop aldım, onu da aldım. Hop attım W'yu bu elemana. Ah be. Devamı gelmedi be. Tamam, bu ne yapıyor? Allah canını almıyor. Hop. Hop attım onu abicim W'yu. Hop aldım kestim. Tamam şöyle çıktım hafiften. Bu, tekrar bunun Q'su gelmiş midir ya? Gelmiştir değil mi? Aynen.
Hop. Ölmeyeyim lan. Sıçra yatmak istemedim ya. Ama güzeldi bence. Sıçradan olmadık. Yasuo biraz hareketli ya. Bayağı hareketli bir de var ya yani. Eleman yerinde durmayı sevmeyen hiperaktif bir kardeşimiz herhalde. Durmadan ne yatıyor? Şimdi oğlum bir yavaş sakin ol lan. Lan oğlum bir sakin ol lan. Abisinin gülü. Bak boş yere kuleden hiti de yedin. Canlı yedim. Ne böyle derdine ne oldu? Bak daha vurma derdinde bana Q'ları. Bak bak bir daha vuracak bak. Oo. <laughs> Sapık lan bu. Hop şunu ben bir alayım. Onu da aldım. Yasuo sen şimdi öldün kral burada, haberin olsun ha.
Şimdi siktir git hadi.
Hop. <laughs> Ulan Yasuo. Hop şöyle onu da aldık. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Hop şu Q'yla bir bakayım. Güzel.
Biraz içerlemiş gibisin Eruh.
Hop.
Seni yerler yerler.
Yasuo sen manyak mısın oğlum? Bizim eleman soloya geçmemi rica etti. Ben de hemen geliyorum abicim o soloya.
Sağ gidelim amına koyayım be ya.
Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Puh, suratını sikeyim senin.
Oğlum hayırdır lan siz?
Ben Kemal, geliyorum.
Hayır bebeğim. Yavaşlattım seni ki.
Gelme lan gelme!
Yavaşlattım. Şöyle şu Q'yu bir bakayım. Dur lan bir Q'ye ha. Hop. Güle güle. Yani bak ben şu anda buna var ya kule altı bile çekerim ha.
Bu nedir ya? Benim hastanem var.
Bu Yasuo bir dur bakayım aslan parçası yerinde.
Kara köpek seni.
Kabak tadı vermeye başladı.
Baba. Tamam hasar yemedim güzel.
Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye?
Kral geliyorum.
Sen gelme ulan ayı.
Beni düşünme, beni düşünme, beni düşünme. Dur lan, dur. Dur yanında. Dur yerinde. Hop. Hop şöyle bir Q'ye bakayım genç. Hop şöyle bir tane daha Q'yu. Oo, bunun kalkanı işte pek gıcık abi. Önemli olan o kalkanı ya. Tamam bizim eleman çok güzel attı.
Lan ne oluyor lan? Beni bir salın lan. Oğlum ölmeyeyim lan. Ölmeyeyim lan. Ölmedim lan. Ölmedim. Ölmedim. Kaç. Uf uf. Şuradan bir red'e geleyim mi? Nerede bu millet? Nerede bu millet? Şimdi bu milleti görmek önemli. Oo, bizimkiler iyi çöktü abi. Bizimkiler çok güzel çöktü lan. Hop. Tamam geliyorum. Hop. Sen de gittin.
Ben oldu bana usta.
Hop bir tane Q. Abo. Adama ne vurduk lan? Adama ne vurduk lan?
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Hop sen de gittin kral. Kaç kişi geliyorsunuz? Kaç kişi geliyorsunuz? Kaç kişi geliyorsunuz abiler? Benim artık bir çıkmam lazım. Garanti garanti. Hop şöyle bir şey atacağım mecburen. Hop şuraya bir tane attık. Güzel. Tertemiz. Hadi bakayım çocuklar. Tamam vurdum, yavaşlattım. Bir tane Q. Adam öldü zaten. Hop onu da ben aldım. Geliyorum lan.
Benim oğlum sakattır.
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. on dakikada nereden nereye geldik amına koyayım. Müthiş oldu gerçekten ya.
Ulan M F'ye vuracaksın lan. Lan Nasus M F'ye vuracaksın lan. Dur ona ben bir tane vurayım.
Burayı terk et! Burayı terk et!
Adamın adamın şeyini çaldık lan, pentasını. Daha ruhumuz mu var? Aa, çok güzel. Daha ruhumuz da var. Orada adama bir vuramadık ya kule altında. Vallahi. Kolu kaldırıyoruz, gidiyoruz başka birini indiriyoruz. Şaka gibi olay ha. Yakala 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 yakala. Hadi bir Q daha. Güzel, tertemiz. Yasuo'cum. Tamam, o da gitti. Hayaleti bastım abi. Geliyorum. Oğlum ne yaptınız lan adama? Buradan geliyorum. Ölme lan. Ölme lan. Oho. Hop şöyle temiz.
Oho!
Ananın amına koyayım.
İyi vurdular lan oğlum. Oğlum oğlum oğlum. Neyse hemen kendimize şey yapalım. Bilerek öldüm arkadaşlar burada yani sırf oyun uzasın diye.
Siktir lan.
Çaktınız.
Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha.
Beyler izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.